Galatasaray Süper Lig'de bugün Göztepe'yi yenerse, Okan Buruk Galatasaray'ın başındaki 120 lig maçında 100. galibiyetine ulaşacak. Okan Buruk, Galatasaray Lig tarihinde 7'de 7 ile başlayan ilk yerli hoca oldu. 2009 ila 2010'da Rijkaard bunu başarmıştı, tecrübeli teknik adam bu istatistikte de tarihe geçti. İlk 12 maçta 11 galibiyet alan Galatasaray bu anlamda da ligin en iyi başlangıcını yapmıştı. DALYA diyecek, Okan Buruk ilk galibiyetini, 7 Ağustos 2022'de, 1. hafta Antalyaspor deplasmanında 1-0'lık skorla kazandı. 18 Şubat 2024'te 3-0 sona eren Ankaragücü deplasmanında 50. galibiyetini alarak yarım dalyasını yaptı. Göztepe'yi RAMS Park'ta devirmeyi başarırsa 1177 gün içinde, 3 yıl, 2 ay, 20 gün, ligde 100 galibiyetine ulaşacak. Bu galibiyetlerin 51'i iç sahada oynanan 59 maçta yaşanırken, 48'i de deplasmandaki 60 maçta geldi. 99 galibiyete hükmen kazanılan Adana Demirspor, Gaziantep FK ve Hatayspor maçları da dahil edilmiştir. Sağ parantez.